Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Temizlik Görevlisi alım başvuruları devam ediyor. Bakanlığın resmi internet sayfasından yapılan duyuruda altmış dokuz sözleşmeli destek personeli alımı yapılacağı kaydedildi. Söz konusu alım için başvurular yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki tarihinde başladı. Başvurular Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden yapılıyor. İşlemler beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde sona eriyor. Sözleşmeli destek personeli alımına başvurmak isteyen adayların duyuruda belirtilen genel ve özel şartları taşıması gerekmektedir. İlgili alımın başvuru şartlarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tür haberleri kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Herkese iyi günler, saygılar.